Selamun aleyküm YouTube. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon beşteyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Henneysen Venom F beş. Evet arkadaşlar, bu araba oyunun en hızlı arabası. Haberiniz olsun. Ee, ben bunu kanıya nasıl vardım diye soracak olursanız, evet, ben bir önceki videolarda bir araba çektiydim. Hangi arabaydı la o? Unuttum ya ben o arabayı. Dur bakmam lazım. Ben bence şurada bir on saniye bekleteceğim sizi. Yanlış hatırlamıyorsam Bugatti'ydi. Yo. Koenigsegg. Evet, ben en hızlı araba bu diye biliyordum. Değilmiş. Oradan bir arkadaş sağ olsun beni uyardı. Normalde ben bu videoyu çektim. üç ay önce falan attıydım. Ee, izlenmedi. on falan izlendi. Ondan dolayı da videoyu sildim. Şimdi dedim ki ben bir daha çekeyim. Daha da canlı bir şekilde çekeyim. O zaman böyle konuşmuyordum. Daha da böyle içi, içime kapanıktım daha doğrusu. Belki size hala öyle geliyor olabilir ama bana göre yani videoya böyle başlıyorsam içime kapanık değilimdir. Her neyse, şöyle bir başlayalım. Arabayı nereden alabileceğinizi videonun sonunda değineceğim. Yani öncelikle hız testinden bir başlayalım. Görüyor musun oğlum şu arabayı? Bir görün ya. Bu araba gidiyor, haberiniz olsun ya. Ben dün aynı videodan çektiydim normalde. Çektiydim, çekmesine de yanlış ekranda kalmış. O B S. Evet. İki tür hız deneme, hız denemesi yapacağım. Hız ne ya? Hız denemesi yapacağım. Bunlardan birisi, bir saniye durmak zorundayım. Durmak zorundayım. Durmak zorundayım. Kamu spotu. Telefona bakarken araba kullanmayın kardeş. Sonra kaza maza yapar, yapıyorsunuz. Buradan bir kalkışı yapalım. Evet. Uçak ya uçak. Ses seviyem normal değil mi? Hadi dön bu virajı, hiçbir yere vurma. Helal be. Araba oğlum bu araba. Nazar nazar. Nazar arkadaşlar. No problem. Evet. Dördüncü vites. Beş. Görür müsün? Beşinci vites. Altı vites bu arada.
Evet. Son hızı yanlış hatırlamıyorsam dört yüz doksan küsürdü. beş yüz görmüyor. beş yüz şurada görmüyor bu arada. beş yüzü burada görmüyor. Normalde bu T'ye basınca arkadaşlar şey açılıyor. Bu lastik dönme hızı falan açılıyor. Burada görüyor arkadaşlar beş yüzü. Şuradan hemencecik gidelim. Bir de dönüş olarak yapacağım dediydim hatırladığınız kadarıyla. Bu arada video büyük ihtimalle kısa olacak. altı yedi dakika falan. Çünkü arabanın çekilecek başka bir şey yok yani. Hızını çekeceğim. Nereden alabileceksiniz? Bir de modifiyesini çekerim. Yeter. Hadi minimum yedi dakika falan ya. Oy, aman aman aman. Ne oluyor oğlum? Dur. Yola geri gir. Ne yaptım ben öyle ya? Allah'tan araba bozulmadı. Ben süremiyorum klavyede. Normalde böyle değil. Normalde Audi'yi falan sürebiliyorum. Bunu süremiyorum. Bu niye böyle oldu ya? Önümüz açık, beş yüzü görelim artık. Rezil olmak istemiyorum. beş yüz dediydim ben. Yolu göremiyorum anasını satayım. beş yüzü gördük, evet. Gördüğünüz gibi beş beş yüz beş yüz iki, beş yüz üç o sıralarda gidip geliyor. Evet, bir de bak şu, şu özelliği seviyorum. Sıcaklık. Aman aman. Aman aman, devamı çıkar da çıkartamıyorum. Akraba izliyor. Evet arkadaşlar, araba perte çıktı. Gördüğünüz gibi araba bildiğim kadarıyla yine arkadaş söyledi. Oyunun en hızlı arabasıymış. Eğer daha hızlısı varsa gelsin, onu da deneyek. Yani ne diyeyim. Evet, şunları da harcayalım lan. Niye boş boş duruyor? Ver şunu. Ver şunu da. Şunu da ver. Şunu da ver. Bu kadar daha harcayamıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar arabayı nereden alabiliriz? Onu göstereceğim. Sizler için de bu sizin şansınıza bakalım ne gelecek. Bir türlü konuya gelemedim. on beş bin olsun. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, nereden alabiliyoruz? Ha bir de şu şaka yapıyorum. Arkadaşlar bu araç gösteriminde bu araba yok maalesef. Hemencik Henneysenlere gelelim.
Henneysen geçtik galiba. Ya aynen. Heh. Henneysen. Şunun ikisi Henneysen'miş. Nasıl yani? O Ford lan bu. Alabiliyoruz mu ya biz bu arabayı? Neyse almayacağım, para biriktiriyorum. Evet, buradan gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Eğer diyebilirsiniz ki araba sende olduğundan dolayı olmuyor, gözükmüyor olabilir. Ona kalırsa arkadaşlar hemencecik A'lara dönelim. Bu Audi bende var. Eldeki zaten yazıyor. Bu da var. Bu da var. Bunu nereden alabilirsiniz arkadaşlar? Burada arkadaşlar müzayede evi var. Buraya giriyorsunuz. Müzayede ara diyorsunuz. Buradan arkadaşlar markayı bulmanız lazım. Hemen burada. Buldum. Oğlum dursana kardeşim. Nerede o? Tamam, her neyse model Venom G T Venom F beş onayla. Gördüğünüz gibi fiyatlar sekiz milyon. sekiz yedi sekiz civarı falan, altı gördüm. İşte gördüğünüz gibi fiyatlar bunlar. Bunlar istediğim. O neydi lan öyle? Ha. Gerçi ben niye videoda bakıyorum ki ona? Başka bir şey gördüm, tövbe estağfurullah. Evet, altı yüze var mesela. Almayacağım. Bende var çünkü. altı yüzde var. Teklif verebilirsiniz buna. on altı saat ama on altı saatte biter zaten. Elinizden gider bu araba, haberiniz olsun. Rengi güzelmiş. Şimdi arkadaşlar müzayedeyi nasıl açacağınızı soracak olursanız şeyde gösterdim. Her oyuncunun bilmesi gereken bilgiler adlı bir videom vardı. Bu videodan ön, bu videodan önce değil. Bu videodan iki sıra önce galiba. Orada görebilirsiniz. Hemencecik arabayı da bir modifiye edelim. Şöyle ee, neyse özelleştir. Dur, bunlara falan hiç değinmeyeceğim. Jantlara gelecek olursak da jantları biliyorsunuz zaten, buraya gelmeyeceğiz. Şunu, şunu göstersek yeter. Burada arkadaşlar böyle bir kit takabiliyoruz. Spoiler olarak böyle. Bildiğim kadarıyla yukarıya mı kalkıyordu? Ne oluyordu ya? Neyse. Bendeki bu. Bu daha da güzel durduğu için ben bunu tercih ediyorum. Her neyse arabayı ben eski haline bir geri çevireyim. İkisi de aynı adam mı? Dur lan. Aynen. Kur.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir şeye katkım olduysa ne mutlu bana. Ee, kanala abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın. Ee, hepinizi Discord'da, Discord adresime bekliyorum. Eğer kanala abone olup sonra da oraya gel gelirseniz size özel bir rol vereceğiz. Ee, o şekilde de arkadaşlar o rolü aldıktan sonra bizim yaptığımız etkinliklere falan katılabileceksiniz. Oyun oynuyoruz arada sırada arkadaşlarla. Zaten ben hep oynuyorum da isterseniz gelip oyunlarımıza, etkinliklerimize falan katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Her neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.